Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle Maun suresinin mealini açıklayacağım. Suratül Mauni, Maun suresi nedir? Mekkiyetün, Mekki'dir. Bu surede yine Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuştur. Ve hiye, bu sure nedir? Seb'u ayatin, yedi ayettir. Bu sureye arkadaşlar Maun e, anlamında verilmesinin amacı şudur ki, maun zekat vermek ya da bir şeyi geçici bir sure kullanmak üzere vermek suretiyle yardım etmek anlamlarına gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Eraeyte, görmedin mi? Hemze soru edatıdır. Soru soruyor. Görmedin mi? Burada Hazreti Allah'ımız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzerinden insanlara, bütün inanmışlara sesleniyor. Görmedin mi? Ellezi, ol kimseyi ki yükezzibü, yalanlıyor. Neyi? Bittiğini, dini yalanlayanı görmedin mi? Fezelike, işte o, yani dini yalanlayan, ellezi, o ki yed'ul yetim, yetimi itip kalkar. De'a yed'u, Sülası mücerredin birinci babından muzaf bir fiildir. İtmek, kalkmak anlamına gelir. Daha ve la yahullu, teşvik etmez. Neye? Ala ta'amil miskin. Miskini, yani fakiri, yoksulu yedirmeye teşvik etmez. Ta'am, yemek demek. Feveylün, yazıklar olsun. Kime? Lil musallin. O namaz kılanlara yazıklar olsun. Ellezine hum, onlar ki an salatihim, namazlarından sehun. Ciddiye almazlar, gafildirler. Namazı böyle gelişi güzel kılarlar. Hiç ciddiye almadan, kimin huzurunda olduğunu düşünmeden ciddiye almayıp bu şekilde namaz kılanlara yazıklar olsun buyuruyor Hazreti Allah'ımız. Yine onlar ki ellezine hum, onlar ki yuraüne, muraidirler. Gösteriş yaparlar. Yani namaz kılarken Allah rızası için değil de böyle Ahmet, Mehmet dostlar alışverişte görsün misali muraidirler.
Daha ve yemne'ûnel ma'un, men ederler, yasaklarlar. El ma'un, ihtiyaç sahibine yardım edene de ise mani olurlar. Bu da bu surede münafıkların alametinden bahsediyor özet olarak kardeşlerim. Yani yetime itip kalkarlar, fakire, miskine doyurmaya teşvik etmediklerini, namazları gösterişin kıldıklarını, muray olduklarını ve ihtiyaç sahiplerinden men etlerini beyan etmiştir. Rabbim namazlarımızı her türlü riyadan, gösterişten uzak eyleyip Allah rızası için huşu bir şekilde namaz kılanlardan eylesin. Allah namazlarımızı kabul buyursun.